Yüce kitabımız Kuran-ı Kerimin toplanması. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrinde vahiy devam ettiği için Kuran-ı Kerim toplanıp bir kitap haline getirilmemişti. İnen ayetleri bazı sahabiler ezberliyorlar, kürek kemiklerine, hurma kabuklarına, ince beyaz taşlara ve o zamanın yazı malzemesine yazıyorlardı. Hazreti Ebubekir zamanında vuku bulan Yemame Savaşı'nda yedi yüz sahabe şehit düşünce Kuran-ı Kerim'in akıbetinden endişe duymaya başlayan Ömer bin Hattab Halife Ebubekir'i Kur'an'ı yazdırmaya ikna etti. Bu işle görevlendirdikleri Zeyd İbni Sabit yorucu bir çalışmadan sonra Kur'an'ı surelerinin tertibini göz önünde bulundurmadan derledi. Zeyd bu konuda şöyle diyor. Yemame Savaşı üzerine Ebu Bekir beni yanına çağırttı. Hattaboğlu Ömer de yanında bulunuyordu. Dedi ki Ömer bana geldi. Yemame gününde Kur'an okuyanlar ağır zayiat verdiler. Kur'an okuyanların savaş alanlarında şehit düşmesiyle Kur'an'ın çoğunun zayi olacağından korkuyorum. Kur'an'ı toplamayı emretmeni istiyorum dedi. Ben de Ömer'e Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığını biz nasıl yapalım dedim. Ömer vallahi bu hayırlı bir iştir dedi. Ömer bana söyleye söyleye nihayet Allah aklımı bu işe yatırdı. Ben de Ömer'in görüşünün doğruluğuna kanaat getirdim. Sen akıllı bir gençsin. Hakkında kötü bir zannımız yoktur. Sen Allah'ın elçisinin vahiy katibiydin. Kur'an'ı araştırır ve bir araya topla. Vallahi bana herhangi bir dağı yerinden kaldırıp başka bir yere nakletmeyi önerselerdi, Kur'an'ı toplamayı emretmeleri kadar bana ağır gelmezdi. Dedim ki Allah'ın elçisinin yapmadığı şeyi siz nasıl yaparsınız? Ebu Bekir radıyallahu anh vallahi bu hayırlı bir iştir dedi. Ve söyleye söyleye nihayet Allah Ebu Bekir ve Ömer'in akıllarını yatırdığı şeye benim de aklımı yatırdı. Kur'an'ı araştırmaya, hurma dallarından, yassı taşlardan ve insanların hafızalarından derlemeye başladım. Tövbe suresinin sonu olan andolsun size kendi içinizden öyle bir elçi geldi ki sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. Size düşkün, müminlere şefkatli, merhametlidir. Eğer inanmaktan yüz çevirirlerse de ki Allah bana yeter. Ondan başka tanrı yoktur. Ona dayandım. O büyük arşın sahibidir. Ayetini yalnız Ebu Huzeyme el-Ensari'nin yanında buldum.
Tirmizi'nin rivayetine göre de Zeyd bu iki ayeti Huzeyme İbni Sabit'in yanında bulmuştur. Yine Tirmizi'nin başka bir rivayetinde de Zeyd Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayetini Huzeyme İbni Sabit'in ve Ebu Huzeyme'nin yanında bulmuştur. Tirmizi'nin bu rivayetleri tereddütlüdür. Fakat Buhari'nin ve İbn Hanbel'in rivayetlerine göre Huzeyme'nin yanında bulunan ayet Bakara suresinin son iki ayeti değil, Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayetidir. Zeyd, Osman zamanında Kur'an'ı ikinci kez yazarken Ahzab suresinin müminlerden öyle erkekler var ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi adağını yerine getirdi, kimi de sözünü yerine getirmeyi beklemektedir. Sözlerini asla değiştirmemişlerdir. Mealindeki yirmi üçüncü ayetini Huzeyme İbni Sabit'in yanında bulmuştur. Kurtubi'nin de işaret ettiği gibi demek ki birinci derlemede Bakara suresinin sonunda iki ayet sadece Ebu Huzeyme'nin, ikinci derlemede de Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayeti sadece Huzeyme İbni Sabit'in yanında bulunmuştur. Zeyd'in derlediği ve sonradan El-Musaful Um, ana musaf denilecek olan bu musaf Ebu Bekir'in yanında kalmış, onun vefatıyla Ömer'e intikal etmiş. Onun vefatından sonra da kızı Hafsa'nın eline geçmiştir. Hazreti Osman'ın halifeliği sırasında İslam devletinin sınırları genişlemiş ve çeşitli dilleri konuşan insanlar Müslüman olmuşlardı. Ana dilleri yabancı olan bu Müslümanların Kur'an'ı bir Arap gibi okumaları elbette çok güçtü. Bunlar içinde de Kur'an'ı ezberleyenler çoktu ama bunların telaffuzu ile bir Arap'ın telaffuzu arasında farkların bulunması tabiiydi. Ayrıca Arabistan'ın birbirinden uzak bölgelerinde yaşayan Arap kabilelerinin lehçe ve şiveleri arasında da bugün olduğu gibi büyük farklar vardı. İşte gerek çeşitli Arap kabilelerinin gerek yeni Müslüman olmuş yabancıların okumaları arasında beliren farklar Müslümanlar içinde birbirlerini küfürle suçlamaya kadar varan derin ayrılıklara yol açtı. Özellikle Ermeniye Ermenistan Savaşı'nda baş gösteren bu ayrılıklardan endişe eden kumandan Huzeyfe dönüşte henüz evine gitmeden Halife Osman'ın huzuruna girdi. Bu ümmet helak olmadan önce yetiş de onu kurtar dedi. Irak'tan, Şam'dan, Hicaz'dan insanların toplandığı o savaşta askerlerin birbirini tekfir etmelerine neden olan kıraat ayrılıkları gördüğünü anlattı. Ben Yahudi ve Hristiyanların ihtilafa düştükleri gibi bu ümmetin de kitaplarında ihtilafa düşeceklerinden tasalanıyorum dedi. Konuyu arkadaşlarıyla görüşen Hazreti Osman, benim kanaatime göre insanların bir kıraatle birleşmeleri gerektir.
Zira siz bugün ihtilafa düşerseniz sizden sonrakiler daha çok ihtilafa düşerler dedi. Ve Hafsa'dan tekrar iade etmek üzere iki musafı aldı. Kur'an'ı yeniden yazmakla görevlendirdiği Zeyd İbni Sabit, Abdullah İbni Ez-Zübeyir, Said İbni El-As ve Abdurrahman İbni El-Haris İbni Hişam'dan oluşan komisyona gönderdi. Komisyonun Kureyş'te olan üç üyesine siz ve Zeyd İbni Sabit Kur'an'dan bir şeyde ihtilafa düşerseniz onu Kureyş diliyle, lehçesiyle yazınız. Çünkü Kur'an onların diliyle inmiştir dedi. Buhari'nin bir rivayetinde ise komisyon üyelerinin hepsi Ensarlıdır. Ubey İbni Kab, Muaz İbni Cebel, Zeyd İbni Sabit ve Zeyd'in babası Sabit.